Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolunda hayatınızda. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. İyi bayramlar dilerim size sevgili koçlar. Rabbim her şeyin güzelini, hayırlısını nasip etsin, huzur getirsin bayram sizlere canlarım. Bugün hiç vakit kaybetmeden Koç ve yükselen Koç burcu, Güneş ve Ay burcu Koç olan arkadaşlar için Mayıs videosu çekeceğiz. Nisan'ı çektik. Genel bakımınızı yaptık. Nisan aşk bakımınız da yapıldı Koç burcu. Şimdi Mayıs çekeceğiz. 1-15 Mayıs. Bakalım Koç burcu, yükseleni Ay burcu, Güneş burcu Koç olan arkadaşları neler bekliyor ona bakacağız. Öncelikle enerji kartlarımla başlamak istiyorum. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor Koç ve yükselen koçları Mayıs 1 ve 15 arasındaki süreye bakıyoruz. Önce ona bir bakacağız. Sonra kartlarla yorumlayacağız canlarım. Kahve de kapattım size. İstekleriniz üzerine aylık yapmadım burç yorumlarını. Yine 15 günde bir istediniz. Ben de sizi kırmadım. Sizi seviyorum. Evet. Bu arada yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim canlarım. Hepsini tek tek okuyorum. Bakalım nasıl bir enerji çıkardı. Vesta'nın enerjisini çıkarmış. Adanmak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzak durmak. Demek ki koç ve yükselen koçlar ikili ilişkilerde biraz sıkıntı yaşadığı için ara vermiş olduğunu, sanki işlere daha çok zaman ayıracağını, kendiyle ilgileneceğinden bahsediyor. İkili ilişkilerden uzaklaşma var çünkü burada. İçsel bütünlük, kendiyle bütünleşeceğini gösteriyor. Kendime zaman ayırmam gerekiyor düşüncesine gireceğiniz bir enerji gösterdi. Tavşan metaforu çıkardı. Nefsini yenerek galip gelen, hür olan, akıl ve geleceği kavrayan. Şimdi burada belli ki Koç burcunun hayatında bir değişim yapmak istediğini, sanki bazı enerjilerden kurtulmak istediğinin yansıtıyor ve nefsini yenerek. Yani diyor ki zorlansa da, ne kadar zor bir dönem geçirse de hayatında olan bazı şeyleri, hani zihninin zorladığı bazı şeylerden kurtulacağından bahsediyor. Bu ister ilişki olabilir, bağımlı olduğu bazı şeyler olabilir, hiç fark etmez ve hayatının değişeceği bir enerjiyi gösteriyor. Böyle güzel bir enerji çıkardı. Şimdi bakımımıza geçelim.
Bakalım Mayıs 1-15 Koç ve yükselen koçların hayatında neler var, neler olacak ona bakacağız arkadaşlar. Bu arada nacizane arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir de bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Sonuçta biz de bir emek sarf ediyoruz. Bu işler emek ister canlarım. Emeğe karşılık sizden bunu istiyorum. Evet, onun dışında canlı yayın soru cevaplar için ikinci kanalım Nur Tarot 2'ye abone olarak onu 1000 aboneye geçmemiz lazım canlı yayını açmak için. Onun için canlı yayın yapmıyorum çünkü bu kanaldan ikisi bir arada yürümüyor arkadaşlar. Onun için. Yani açıyorum da çok nadir, ayda bir kere iki kere filan. Özelden çok yazıyorsunuz. Onun için ikinci bir kanal açtım Nur Tarot 2'de canlı yayın soru cevapları. Bu nedir sevgili koçlar? Neyse ki kurtulacağınızı gösteriyor. Baya bir enerjiyi gördünüz mü? Baya bir negatif enerji çıkardı koçlarda. Sanki biraz kaygı ve düşünce içerisinde olduğunu gösteriyor. Neyse açalım kartlarımızı. Yorumlayacağım. Evet, onun dışında ne söylüyor? Şuraya bak. Onun dışında ne diyecektim bilmiyorum. Bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Tabii ki üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Onun dışında özel bakım için bana 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek canlarım. Evet, kartlarımızı seçtik. Diğer kartları da seçelim. Instagram adresimi ve WhatsApp iletişim no videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Bilginiz olsun. Ve görüntülü bakım yapıyorum ben WhatsApp'tan. Böyle enerjisini alarak bakmak istiyorum. Tercih eden kişiler gelsin lütfen. Evet, güzel güzel. İyi kapattı bari. Koçlar bayağı kaygılı gösterdi gerçekten ama üçünden sonra inşallah düzelir diye umut ediyorum. Şimdi açıklayacağım hepsini.
Oo, çok güzel. Haydi bakalım. Mükemmel kapattı kartı. Son kartlar çok önemlidir benim için. Çok güzel kapattı gerçekten. Olay bir değişim. Gerçekten de olay bir değişim bekliyor sevgili koçlar sizi. Yol yapabileceğiniz, 4 vakittir sıkıntıda olduğunuzu gösteriyor. Kaygı içerisinde bu 4 gün olabilir, 4. ay ve bu ay olabilir ayın başından itibaren. Ama Nisan 3'ünden sonra diyor, pardon Mayıs bakıyoruz. 1-15 Mayıs. Mayıs 3'ünden sonra hayatınızda değişiklikler olacağını gösteriyor. Bir yol yapabilirsiniz. Başka şehir, başka ülkeden bahsediyor veya kafanızda sadece yoldan bahsetmiyor. Değişim olacağını gösteriyor. Sanki bakış açınızı, hayatınızı veya hayatınızı etkileyecek bazı kararlar vereceğinizi gösteriyor sevgili koçlar. Ayın 3'ünden itibaren, 3 Mayıs'tan itibaren. Özellikle aşk hayatınla ilgili kararsız kaldığını gösteriyor. Geçmişten kalan bir enerji, geçmişte takılıp kaldığını ve kafandan atamadığın bazı yalan dolan ve ihanetin olduğunu gösteriyor. İlişkide sana karşı yapılmış haksızlıktan bahsediyor. Aklın fikrin orada kaldığını ve uzun süreli bir ilişki ve geçmişte kalan bir ilişki, yani ilişkiden bahsediyor. Şu dönemler biraz sıkıntılı sevgili koç ve yükselen koçlarda bayağı gergin gösteriyor. Ama gördüğünüz gibi 3'ü ve 13'ü, 3 ve 13 Mayıs'tan sonra aşk hayatınızda sizi üzen, kıran veya olumsuz olan bazı şeylerle ilgili net kararlar vereceğini gösteriyor. Şimdi burada enerji olarak özellikle ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi büyük sıkıntılı var aranızda. Su, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akreple sıkıntılar var. Ateş olanların ise tamamen arkası dönük çıkıyor. Koç aslan ya yükselen koç aslan ya aşktan bahsediyoruz tabii ki. Ama burada topraklarla normalleşeceğini çok kısa zaman içerisinde gösteriyor. Boğa, başak, oğlak ve yükselen boğa, başak, oğlak. Şimdi yüzdeye bakarsak %70 bitişler var sevgili koç burçlarında. Ayın 13'ü ve 3'ünden sonraki dönem aşk hayatında değişiklikler olacağını söyledim. Ama buradaki değişikliğin açıklamasını size söylüyorum. Yüzdeye bakarak konuşuyorum. Çünkü bir kolektif açılımdır bu. %70 olan kısımlarda kesinlikle bitiş. Yani bitiren kişi siz olacaksınız. Sanki bir ihanet veya bir yalan dolan ve kendinizi ona karşı kapatacak olan kişi sizi gösteriyor. Duyacağınızı gösteriyor. 13'ünden sonraki sürede aşk hayatınızda bazı %30 ise barışlar olacağını gösteriyor. Karmaşık bir dönemden geçtiğinizi şu anda güncel öyle gösteriyor. Mayıs'ın 13'ünden sonra aşk hayatınızda biraz rahatlama olacağını gösteriyor.
Şimdi burada genel hayatınızla ilgili yeni değişiklikler ve yol kartını ağırlıklı çıkartıyor. Özellikle bak burada aşık olan özellikle hanım koç ve yükselen koçlardan bahsediyorum. Hanımefendilerden. Bu ateş grubu koç aslan yay ve yükselen koç aslan yay olan enerjini çok üzdüğünü gösteriyor koçların burada. Sanki duygusal olarak bağlı kalmış olduğunu ve hala orada kaldığını gösteriyor. Ayın 6'sını gösteriyor. Ayın 6'sı Mayıs 6'sında bağlı olduğunuz Koç Aslan Yay ve yükselen Koç Aslan Yay burcu ile bir barış söz konusu olabilir. Bunu gösteriyor. Ama genel hayatınızda kesinlikle iş değişimi, yol yapacağınızı gösteriyor. Zaten bitiş ve yeni bir başlangıç söyledim burada. Kesinlikle bazı konuların biteceğini gösteriyor. Bu sadece aşk değil. İş, bakış açısı, yaşadığın yer ve yol değişim yapacağını gösteriyor. Sanki geçmişten uzun süredir kaldığın bir yerden değişim yapacağını, bu ilişki de olabilir, değişim yapacağın işte olabilir, kaldığın ev ve şehirde olabilir. Kesinlikle enerji değişikliğiyle ilgili yol yaptığını ve yapacağını gösteriyor. Şimdi koçu ağırlık bak burada görüyor musunuz? 6'sından sonra 6'sı özellikle burada 6'sından sonra koçlarda kesinlikle bak fikir olarak da net kararlar alınacağını gösteriyor. Kesinlikle burada bir yeni başlangıçlar var. Bu evlilik olabilir. Hayatına yeni birisi girebilir. Ayın 6'sından sonra iş değişimi yapabilirsin ve kendi kararında yapacağın değişimlerden bahsediyor. Hani işten atılmadan bahsetmiyor. Mesela mecburi gidişten bahsetmiyor. Kendi kararınla ayrılmadan, yön almadan, adım atmadan bazı net kararlar verip bulunduğun yerin enerjisinden kopma ve ayrılma diyor kart. Bunu gösteriyor. Şimdi maddi konuda rahatlayacağınız bir dönem. Bir de bir şey soracağım, söyleyeceğim. Sevgili koç ve yükselen koçların bak yüzdeye bakarsak, yüzdeye bakarak konuşuyorum. %40'ında net bir beraberlik başlayabilir. Demin dedim ya bitiş ve yeni başlangıçlar, net kararlar, uzun zamandır düşünüyor ama bir karar veremiyor. Kesinlikle 6'sından sonra aşk hayatında bir beraberlik, uzun süre götürebilecek bir ilişki ve evliliğe gidecek bir beraberlikten bahsediyor. Teklif alabilirsiniz sevgili koç ve yükselen koçlar. Maddi konuda rahatlama döneminizi ise burada ayın 11'inden sonrayı gösteriyor. Güneş kartıyla sihirbaz kartıyla kapattı enerjiyi.
Güneş kartı biliyorsunuz. Kapalı kalan bazı olaylar, karanlık kalan bazı mevzular, sizi huzursuz ve rahatsız eden belirsizlik var ise kesinlikle aydınlanacağını gösteriyor. Sihirbaz çok mükemmel bir karttır. Bütün enerjiyi kendinde toplayan bir, bütün gücü ve bütün her şeyi, hani güzel olan her şeyi, hani nasıl anlatsam size, gücü kendinde toplama ne demektir? Bütün olumsuzluklardan sıyrılıp çıkan bir enerjiyi yansıtır bu kart. Bu enerjiyi gösteriyor. Mayıs ayı çok, Mayıs 21'ine kadar olan süre, pardon 15'ine kadar olan süreye bakıyoruz sevgili koçlar. Olağanüstü değişiklikler olacağını gösteriyor. Bu arada Mayıs 15'ine kadar doğum günü olan koçların da doğum günü kutluyorum bu arada arkadaşlar. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili koçlar. Çok mükemmel bir enerji ve vereceğiniz kararlar gerçekten çok ciddi değişimler yaratacağını gösteriyor hayatınızda. Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Şuraya bakar mısınız? Bak, peşinizden dolanan kişiler var. Size negatif enerji yansıtan, lafınızı sözünüzü dolandıran ve özellikle iş hayatınızda karmaşıklık yaratan, aşk hayatınızda karmaşıklık yaratan enerji sizinle uğraşan iki kişinin olduğunu gösteriyor. Rahatlamayı görüyor musunuz? Aşk hayatıyla, aşkla ilgili beklentini alma diyor. Kutlama kartını çıkardı burada. Bir de bir şey var. Gitmiş olan kişilerden bahsediyor. Yani aranızda sorun olan, size arkasını dönüp gitmiş olan enerjilerin dönüşü var. Kendileri dönecek. Hani sen sabit bekle, dur bekle diyor. Zaten mutluluk kendisi seni bulacak diyor. Üçlü vakitleri gösteriyor. 3'ü ve 13'ü. Evet, şimdi kahvemize bir bakalım. Kahvenin içerisinde de aynı şekilde durup beklemen gerektiğini gösteriyor. Beklenti içerisindesin. Karşı taraftan gelecek olan bir haberi bekliyorsun. Değişen bir şey yok. Hayatındaki olan rutinlik ve burada bir yılan var. Düşman var burada. Sinsi birisinden bahsediyor. Hayatında olan rutinlik veya ilişkinde olan rutinlik seni yormuş olduğunu gösteriyor. Aynı ikisinden sonra bir iş görüşmesi yapabilirsin veya bir iş sözleşmesi, bir yerlere imza. Bu ikisi 12'si de olabilir. Çünkü iki vakit göz, ikili iki rakam çıkarmış. Bir sözleşmeye imza atabilirsin ve bir işe, yeni bir işe alınabilirsin. Buradaki yılanı görüyorsunuz. Düşman, düşman olarak gösteriyor yılanı. Kahvenin içinde biraz siyahlık var. İçinizin sıkıldığını gösteriyor. Uğraşlar çoktur. Özellikle yay burcundan aldığınız negatif enerjiyi gösteriyor. Sizi üzen enerji. Şimdi isminde A harfi, L harfi, F, T harfi var.
U harfi olan isim ve soy isminde koç ve yükselen koçlar. İş hayatınızda bir karışıklık olabilir, ikili düşünme. İkili düşüneceğinizi gösteriyor. Bu arada gözyaşı var. Temiz gözyaşı akıtacağınızı gösteriyor. Tertemiz ama sevinç gözyaşıdır bu. Evet. Bu söylediğim harfler olan isim ve soy isme söylediğim harfler olan kişilerin iş hayatında bir karışıklık olacağını gösteriyor. İkilemde kalma ve kararsızlık, 50-50'ye kalmış olduğunu gösteriyor. Gitsem mi kalsam mı? Bence gitmen gerekiyor. Çünkü seninle uğraşıyorlar, seni gözlemliyorlar, sıkıştırıyorlar. İş yerinde mutlu olmadığını gösteriyor ve haksızlık yapıyorlar sana ve bu haksızlığın üzerine kalmaman gerektiğini gösteriyor. Hani beklememen gerekiyor. Kesinlikle yol yapar, değişim yaparsan hayatın da rahatlar, iş hayatın da rahatlar, maddi olarak da rahatlayacaksın diyor. Bekleme, değişimi yap diyor. Önünde tertemiz bir kapı var. Biraz kendine çekilmeden bahsediyor. Yani özel işleri, özel ilişkilerine, özel hayatına biraz zaman olarak veya çok aktif olacağını görmüyorum. Çünkü kalbi kırık koçun, kalbi kırılmış olduğu için bir geri çekilme, özellikle ayın 7'sine kadar olan sürede bir kendini geri çekmez. Kesinlikle istemiyorum enerjisi veriyor. Karşı tarafla görüşmek istemiyorum veya aşk istemiyorum hayatımda. Böyle ayın 7'sine kadar sakinlik ve sessizlik olacağını gösteriyor. 7'sinden sonra bir hareketlenmeler olacak. Burada uçuşlar var. Uçuşlar, uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Başka şehir veya başka ülke. Özellikle evrakla ilgili gösteriyor. Belki de vize beklentiniz olabilir veya bir iş görüşmesine gideceksiniz. Evraklarla alakalı gösteriyor. Yolculuk yapacağınızı gösteriyor. Onun dışında ne var? Ayın 5'inden itibaren alacağınız bir haber sizi sarsabilir. Beklemediğiniz bir haber alacaksınız. Mesafe olarak sizden uzakta olan birisinden biraz üzülebilirsiniz. Bunu gösteriyor. Onun dışında ne var? İsminde V harfi, L harfi, G harfi olan koç ve yükselen koçlar bir başarı elde edeceğinizi gösteriyor. Soy isminde de olabilir. Alt tarafta S, Ş harfi de var. S, Ş harfi de olan koç ve yükselen koçlar da kesinlikle burada kanatlı bir at çıkarmış. Çok mükemmel bir haber alacağınızı ve bu haberi 13'ünde gösteriyor. 13'ünde 3'ü veya 13'ü gösteriyor. Üçlü vakitlerde alacağın haberle Çok mutlu olacaksın. Çok muazzam bir haberdir. Muradına erme gibi düşünün. Yani kanatlı attan bahsediyor. Kanatlı at çok güzeldir. At genellikle güzeldir kahvede ama kanatlı at da hazırdır diyor. Yani havada ve yolda olan, jet gibi gelecek olan bir haberden bahsediyor. Çok güzel. Üzerinizde biraz negatif enerji olduğunu gösteriyor. Göz ve nazar olduğunu gösteriyor. Sevgili koç ve yükselen koçlar. Şimdi aile içerisinde de biraz olumsuzluklar var burada. Sanki sizi sıkıştırıyorlar veya aile içerisindeki kalabalık veya ailede veya ortamda, kalabalıkta konuşulan bazı konular sizi rahatsız ettiğini gösteriyor. İki kişi arasında bir tartışma yaşanacağını gösteriyor ve bu üçüncü kişinin müdahalesi var. Şimdi ikili ilişkilerde bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Üçüncü kişilerin müdahalesi var. Kesinlikle sizinle uğraşan kişi olduğunu gösteriyor burada. Bakın kahvenin içerisinde de bir yılan gösterdi. Burada da o ikinizin arasında durmuş. Diken gibi bir rahatsız edici bir enerji olduğunu gösteriyor. Bu üçüncü kişilerin müdahalesi evin içerisindeki kavga ve tartışmaya sebep olan veya iş yerindeki tartışmalara sebep olan kişidir. Şimdi diğer taraftan hava ve ateşlerden alacağınız bir tekliften bahsediyor. Bu evlilik teklifi olabilir. Bir teklif alacağınız kesin burada da gösteriyor kahvenin içerisinde. Hava ve ateş, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi, koç, aslan, yay ve yükselen koç, aslan, yaydan alacağınız bir evlilik teklifinden bahsediyor. Sevgili koç ve yükselen koç, sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor diye uyarısı var kahvenin, özellikle kalp. Kalbinize dikkat etmeniz, kalbinizde sıkıntı var ise doktora gitmeniz gerekiyor ve stresten uzak durmanız gerekiyor. Burada direkt bir kalp çıkarmış, bilginiz olsun sevgili koçlar. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Çok fazla videomu uzatmak istemiyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.